Merhabalar arkadaşlar. Elimizde bir tane modem var. Bu modemin burada bir entegresi, altı buçukta entegresi yok. Sökmüşler. Arızalanmış. Ve bu altı buçukta entegreler hep başımıza bela. Kodunu bulamıyoruz. Karşılığını bulamıyoruz. Ne işe, nasıl kodlandığını bulamıyoruz. Şimdi bunu tamir etmeye çalışacağız. Bunlar DC-DC convert, voltaj düşürücü devreler. Şimdi enerjimizi verelim ve ölçümlerimize başlayalım. Ölçü aletimizde voltaj kademesini alalım. 15 volt enerjimiz geliyor. Şimdi aynı devrelerden şurada ve şurada da var. Şimdi buradaki devrelerin çıkış voltajını ölçeceğiz. Şimdi buradaki devremizde ölçü aletini de görelim. Girişimizde 15 voltumuz var. Çıkışımız 5 volt. Buradaki devremiz 5 volt elektrik üretiyor. Şimdi buradaki devremize bakalım. 3.4 voltajımız var. Şimdi buraya kaç volt çıktığını bilmiyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bacaklarını takip edeceğiz. Enerjimizi keselim. Ve şu ve şuradaki hangileri bacaklara aynı dengeliyorsa buradaki çipi söküp buraya takıp burayı çalışacağız. Buraya da 5 volt regülatör veya da burası olursa buraya da 3.3 volt regülatör takacağız. Bir bacak kombinasyonuna bir bakalım. Diyot kademesini alalım. Şimdi ölçmeye başlayalım.
Üçüncü bacak GND. Birinci bacak artı 14 volt. İkinci bacakta çıkış. Diğer entegremize bakalım. Birinci bacağımız GND'ydi. Evet, burada da birinci bacak GND. Üçüncü bacağımız artı voltajdı. Evet, artı voltaj. İkinci bacağımız da çıkış bacağıydı. Evet. Bu çıkış bacağı. Buradaki devreler de zaten şuradaki devrelerle aynı. Buradaki çipimizi sökeceğiz. Buraya takacağız. Buraya da 3.3 şöyle bir tane voltaj regülatörü takacağız. Başlayalım. Evet, bunu buraya lehimledik. Bir bacakları kontrol edelim. Tam bacaklar değsin. Havayla üzerine bir daha geçelim. Sağlamlasın. Şimdi enerji verelim. Buranın çalıştığına bir bakalım. Buraya enerji verip çalışımını bir kontrol edelim. Evet, lehimimizi yaptık. Temizliğimizi yapalım.
Şimdi entegremizi buradan söktük. Buraya taktık. Şimdi enerji verip buradan voltaj çıkışımıza bakalım. Evet, şu an 1 volt enerji çıkmaya başladı. Burası çalışmaya başladı. Şimdi burayı da çıkışımız 3.3 volttu. Burada 3.3 voltluk bir tane voltaj regülatörü takacağız. Takayım. Videoyu tekrar başlatayım. Evet, buraya voltaj regülatörümüzü taktık. Şuradan GND'yi aldık. Birinci bacağı. Buradan artı voltajımızı aldık. Üçüncü bacağı. Orta bacağımızda çıkışa bağlandı. Şimdi bir enerji verelim. Voltajımızı ölçelim. Şurası giriş voltajımızdı. Burası da çıkış voltajımızdı. Şu an 3.3 voltajımız var. Burada da entegresini buraya takmıştık. Buradaki voltajım da şu an 1 volt olarak geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.